Güzel.
Kedi salıncağa bindi, taklalar atıyor. Woo, çok iyi, Luna Park gibi. Güzel mi kedicik?
Güzel.
Oo, çok eğlenceli, çok güzel. Bakalım başka neler yapıyorlar. Sincap, Sincap şuradaki ağaç eve girmek istiyor. Hop, girdi. Oh.
Sen de senden sincap.
Sincap da mı sallansın? Hadi gel, çağır Sincap. Sincap gel. Geliyorum. Sıra bende. Oley.
Kedi indi. Oley.
Oley. Sincap oturmadı. Aa, düştüm. Oturttur onu. Tam oturamadı. Kemerlerini bağlasın. Evet. Kızılcık da kaysın buradan. Çimen de kaysın. Duru da kaysın. Aa! Ay, çok yağmur yağıyor çocuklar. Acil ben şemsiyemi alacağım. Şemsiyem neredeydi?
Bana da şemsiye ver.
Ha, sana da vereyim. Gel Sincap, gel yanıma gel. Birlikte şemsiye.
Bana da yağmur geliyor.
Ha, sana da mı ya? Gel yanıma gel hemen.
Şışık.
Şemsiyenin altına gelmelisin. Hadi gel. Hah, oh. Çok güzel. Hemen yağmurdan korunuyoruz. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Bir daha bana yağmur geliyor.
Evet, şimdi birazdan gökkuşağı çıkacak. Güneş gelecek. Bak şimdi. Gökkuşağı çıkıyor. Hop. Hemen gökkuşağına döndü. Hop, oley, yağmur durdu. Şemsiyemizi bırakabiliriz. Şemsiyemizi şuraya koyalım evimizin kenarına. Çok güzel oldu.
Bir daha yağmur gelecek.
Bir daha yağmur gelsin. Bir daha yağmur geliyor.
Yani.
Hadi koy, çayı koy, demlensin. Ateşe koyalım, ateş. Burada bir tane ateşimiz var. Çayımızı koyalım. Evet, günün diğer yarısında, öğleden sonraki yarısında çay demleyip ateşin başında gitar çalıp danslar edeceklerdi bebekler. Gitarımız nerede? Kim çalacak? Hanginiz çalmak istersiniz bebekler?
Ben.
Evet sen. Hadi bakalım sen çal. Run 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 run. Ay.
Gel gitti.
Gitar gitti. Gelsin getir geri buraya gitar. Bunlar da dans etsin. Hadi sen çal. Hadi ceviz adam çal. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Kaşları keman gıy gıy gıy.
Yine sevdim.
Aa, salıncak. Ben salıncakta sallanmak istiyorum. İyi ki gösterdin. Dur, önce salıncak için çekici geldi. Tüt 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 tüt. Hemen acil tamir edildi. Salıncak. Evet, hangisi? Önce dede sallansın. Dede otur bakalım. Gitar ne yapıyorsun gitar? Salıncakta sallanacağız. Aa, arkadaşlar köyümüze saldırı var. Salıncakta sallanacaktık, yıkıldı. Ne yapacağız şimdi? Tekrar yapalım salıncağımızı.
Tam iyisi geldi.
Ne geldi? Tamirci geldi. Tamirci geldi. Evet, kedi salıncakta sallanmak istiyor.